İzmir'in en kronik problemlerinden biri koku problemi. Hatırlıyor musunuz yazın yaptığımız, geçtiğimiz yıl yazın yaptığımız yayınları? Yani İZSU Genel Müdürü yeni atanmıştı. Atandıktan sonra Sayın Başkan'la açıklamalar yapılmıştı. Dedik ki bu kokudan, bu 20 yıllık kronik problemden, koku probleminden kurtarın İzmir'i demiştik. Ve hatırlıyorsanız Sayın Başkan o dönemlerde açıklamalar yapmıştı Tunç Soyer. İZSU Genel Müdürü Ali Hıdır Köseoğlu açıklamalar yapmıştı. Bilimsel çalışmalara başladık. Yani benim anladığım şuydu: halının altına süpürmeyeceğiz bu sorunu. Günlük geçici sorun çözümlerle bu sorunu halının altına süpürmeyeceğiz. Bu kronik sorunu dibinden, kökünden çözeceğiz. Ben öyle anlamıştım. Demiştik bu yayınlarda da hatırlıyorsanız, bu sorunu çözün. İzmir heykelinizi diksin sizin demiştik. Yani bu koku problemini çözün demiştik. İşte çözülüyor o koku problemi. İzmir Büyükşehir Belediyesi İZSU Genel Müdürlüğü efendim. Körfez'in temizlik sürecinin devamı ve koku sorununu tümden ortadan kaldıracak projelere ilişkin yol haritasını kararlılıkla sürdürüyor efendim. Sayın Başkan'ın bir videosu birazdan ekranlara gelecek. Neler söylemişti? İşte Körfez'in yüzülebilir hale gelmesi için, koku sorununun ortadan kalkması için 420 bin metreküp tarama yapılmış şimdiye kadar efendim. Dip taraması yapılmış. 420 bin metreküp ve bu dip çamuru dere ağızlarından uzaklaştırılıyor. Ali Hıdır Köseoğlu da bu çalışmaları yerinde incelemiş. Umuyorum ki bu yazın Sayın Başkan'ın geçtiğimiz yaz söylediği gibi, hatırlatacağım şimdi size onu, İzmir'in koku problemini kökünden ortadan kaldıracağız demişti. Bu yaz herhalde tahmin edersem koku problemi yaşamayacak İzmir.
İzmir'de doğayla uyum deyince önümüzdeki en büyük meselelerden birinin körfez temizliği olduğunu biliyorduk. Göreve gelir gelmez öncelikle körfezi temizlemek için uygulanan stratejiyi ve faaliyetleri masaya yatırdık. Çevre Mühendisleri Odamızın çok değerli akademisyenlerin katıldığı bir kriz masası oluşturduk. Bugün elimizde körfezin nasıl temizleneceğine dair çok net bilimsel bir yol haritası var. Bu planı sabırla ve tam bir kararlılıkla uyguluyoruz. Körfez'le ilgili sorunlara paralel olarak bu stratejimizin de 3 ayağı var. Birincisi, İzmir'de birlikte akan kanalizasyon ve yağmur suyu hatlarını ayırmak. İkinci ayak, Çiğli arıtma tesisinin ve çamur döküm sahasının rehabilitasyonu. Üçüncü ve son ayak, Çiğli arıtma tesisinden çıkan binlerce metreküp tatlı suyun çıkış noktasını iç körfezden orta körfeze taşımak ve iç körfezin sığlaşmasını engellemek. Bu nedenle göreve geldiğim ay itibariyle İzmir'in yağmur suyu kanallarının inşa edilmesi talimatını verdim. Şu ana kadar 196 kilometre yaptık. 2 yıl içinde 200 kilometre daha yapacağız. Körfez kirliliği stratejimizin ikinci ayağı ise Çiğli arıtma tesisinin revizyonu. Çiğli arıtma tesisini yenilemek ve verimini artırmak için çok kapsamlı bir çalışma yapıyoruz. İzmir'deki kokunun ana sorunlarından biri arıtmadan çıkan çamurun 20 yıldır Çiğli arıtmanın çevresinde depolanmasıydı. İzmir tarihinde ilk kez arıtma çamurunu körfez kenarında değil, lisanslı bir tesiste depolamaya başladık. Eskiden birikmiş çamurun bertarafı içinse İT ile ortak bir proje yürütüyoruz. Dördüncü fazın ihalesine ay sonunda yeniden çıkacağız. Son olarak Çiğli arıtmadan çıkan suyun deşarj noktasını da değiştiriyoruz. Çok sayıda bilim insanının katkılarıyla tasarlanan kapsamlı bir geri kazanım projesiyle iç körfeze ulaşan deşarj noktasını orta körfeze taşıyacağız. Tüm algı operasyonlarına rağmen bugüne kadar hiç kimsenin üstlenmediği bu görevi göğüslüyoruz. Aksini yapmak zaten şehrimize ve göreve ihanet olurdu.